Merhaba arkadaşlar. on bir Haziran iki bin yirmi Belmont Park altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. İlk önce şablonu okuyayım. Sonra misli oyunu, bir de oynamamız gereken ideal oyunu söyleyeceğim. Birinci ayakta sekiz numara tekimiz. Rakip ararsanız yedi ile iki olabilir. İkinci ayakta üç numara tekimiz. Rakip ararsanız bir ile iki olabilir. Üçüncü ayak bir, sekiz, üç, altı, beş, dokuz yeterli. Daha da geniş oynayanlar hepsi diyebilir buraya. Dördüncü ayakta üç numara tekimiz. Rakip ararsanız beş ile dört olabilir. Beşinci ayakta sekiz numara tekimiz. Rakip ararsanız dört, yedi, iki, on, bir, üç veya hepsi olabilir. Misli oyunlarda sekiz numara tek. Son ayakta dört numara tekimiz. Rakip ararsanız dokuz, üç olabilir. Misli oynamak isteyenler birinci ayak sekiz tek, ikinci ayak üç tek, üçüncü ayak bir, sekiz, üç, altı, beş, dokuz, dördüncü ayak üç tek, beşinci ayak sekiz tek, son ayak dört tek. Oynamamız gereken ideal oyunsa şu şekilde. Birinci ayak sekiz tek, ikinci ayak üç tek, üçüncü ayak hepsi, dördüncü ayak üç tek, beşinci ayak hepsi, son ayak dört tek. Herkese bol şanslar diliyorum.